Kızım kıyafetlerini yıkadım, ütüledim, dolabına koyuyorum.
Tamam anne.
Yavrum ne yaptın yine, altını üstüne getirmişsin odanın.
Ya anne kaç kere dedim odama girme diye.
Ya biz gençken böyle miydik? Bunları yemişsin yani, çöpe at bari. Bu ne böyle? Aa, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu neymiş böyle? Bunlar. Ah çocuğum ne yaptın sen? Bu şişeler ne böyle? Demek çocuk stresten bunlara alıştı. Magico Cielo neymiş bu? Demek odanda gizli gizli bunları içiyordun.
Yok anne, ne gizli gizli içmesi? Bak burada içiyorum. Neden gizli içeyim?
Ne? Bak sen utanmaza, bir de salonun ortasında içiyor.
Ne var ki bunda ya? Birazdan arkadaşlarım da gelecek. Onlarla da içeceğim.
Bu yetmiyormuş gibi bir de arkadaşlarını çağırmış da parti yapacakmış hanımefendiye bak sen.
Anne bu içecek alkolsüz biliyorsun değil mi?
Çocuk mu kandırıyorsun sen? Ver bakayım şu bardağı, ben anlarım şimdi, ver. Gerçekten alkolsüz bu.
Evet, Magico Cielo %100 alkolsüz rengarenk kutlama içecekleri yapmış anne.
İyi de sen şimdi neyi kutluyorsun o zaman?
Anne illa bir şeyi kutlamak için çok farklı bir sebep mi olması lazım? Senin benim annem olmanı kutluyorum.
Anneciğim benim. O zaman benim daha büyük bir sebebim var.
Anne maviyi de açalım mı?
Yok yok, maviyi elleme. Yarın altın günüm var. Arkadaşlarım gelecek, ben onların yanında açacağım onu.
Ay anne ne olacak, yeniden söylerim. Hem her yerde var zaten. Carrefour'da da Migros'ta da var.
Olsun olsun, sen kendine söylersin onu. Ben şimdi bunu ayırayım. Yarın arkadaşlarıma hava atacağım ben onunla.